Stardew Valley, ConcernedApe tarafından geliştirilen ve tarım simülasyonu ile rol yapma oyunu türlerini birleştiren bir video oyunudur. Oyuncular, sıradan bir ofis çalışanı karakteri olarak başladıkları şehir yaşamından bıkarak, büyük babasından miras kalan eski bir çiftlikte yeni bir yaşam kurmaya karar verirler. Oyunda temel amaç, çiftliği düzenleyip geliştirerek tarım yapmak, hayvanları yönetmek, balık tutmak ve madencilik yapmaktır. Ayrıca şehirdeki sakinlerle etkileşime geçebilir, arkadaşlık kurabilir, hatta evlenip aile kurabilirsiniz. Göz alıcı piksel sanat tarzı ve sakin müzikleri, oyunun rahatlatıcı atmosferini destekler. Oyun, oyunculara özgürce keşfetme ve çiftliklerini istedikleri gibi yönetme özgürlüğü sunar. Ancak oyunun bazı oyuncular için monotonlaşabilecek tekrarlayıcı görevleri ve eski moda grafikleri eleştirilmiştir. Bununla birlikte genel olarak Stardew Valley, tarım simülasyonu ve R P G türlerine ilgi duyan oyuncular için ilgi çekici bir deneyim sunar. Özetle, Stardew Valley, sakin ve bağımlılık yapıcı oynanışıyla bilinen etkileyici bir çiftlik simülasyonu ve R P G'dir. Ahmet Emre Gaming Oyun İncelemeleri kanalına abone olmayı unutmayın.